Vizyon nerede? Vizyon Şanlıurfa'da.
Geldin başkanım, buyurun.
Nasılsınız, iyisiniz? Kendinizi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Garip kurabanın yanında toplamış.
Hoş geldiniz. Hanım nasıl? Çocuklar? Çok selamlarımı. Selamlarımı söyle.
Yıl bu nameyi dinledik, kurtulduk diyorlar. Şimdi yeni şimdi yakında proje ihalesi. Aslında bir şehir basınıyla, bürokratıyla, çalışanıyla, sanayicisiyle, tüccarıyla beraberdir ve bir potansiyeldir. Gerek milletvekillerimiz, il başkanımız, gerekse diğer ilçe belediye başkanlarımızla bir ekip olmamızın sonucudur. Bu başarı hepimize ait bir başarı. Bu başarı basınımızla, siyasetçilerimizle, halkımızla birlik ve bütünleşme olmanın sonucudur. Raylı sistem.
Raylis'ten, Karaköprü'den Eyyübiye beş yüz yataklı hastaneye kadar kurulacak bir sistem. Raylı sistem yapmak için ne, ne gerekiyordu? Önce bir ulaşım master planı olması lazımdı. Ulaşım master planı biz geldiğimizde yoktu. Ulaşım master planını hazırlattık. Şimdi yakında proje ihalesine çıkacağız. Ondan sonra da yapım ihalesine çıkacağız inşallah. Urfa raylı sisteme de sahip olacağız. Sırım Deresi'ne su verme, Akpınar Deresi'ne su verme olayı ise burada bizim havan projesi dediğimiz projemiz hazır. D S İ ile görüşmelerimiz devam ediyor. Eğer çıkış ağzından su alırsak ki aynı suyu tekrar kanala vereceğiz. O da inşallah başlanmış olacak. Karakoyun Deresi'ne su verme ise Karakoyun D S İ tarafından direkt tarafına yapılan göleti bekliyoruz. Eğer gölet tamamlanırsa ki su toplarsa bu projenin de taslak hali hazır. İnşallah onu da yapmış olacağız. Önümüzdeki salı veya çarşamba günü trambüslerimizle ilgili çalışmalar tamamlanmış olacak ve mevcut trambüslerimizi inşallah kendi güzergahlarına koymuş olacağız. İnşallah kanalın kanalla şehir hastanesi arasındaki bölgede dört yüz yirmi dönümlük bir bölgeyi yine şehir parkı olarak halkımıza sunacağız. Yine burada bahsedildi ama çok uzun bahsedilmedi. Hemen müzemizin batı tarafında, Yakubiye tarafında inşallah Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yüzde elli hibesiyle ki kalan kısmını biz tamamlayacağız. Burada da ağaçlandırma ve peyzaj çalışmalarımızın yapımı için kamulaştırmalarımızı başlatıyoruz. Dün Cumhurbaşkanımızın eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendiden bir olumlu şehrimizi ve şah-, yaptığımız icraatı metheden bir tweet mesajı aldık. Ben buradan da teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımız bir ilki başardılar. Atık su, kanalizasyon atık suyundan gübre elde ettiler. Bu gübrelerimiz şu anda çok kıymetli oldu. Fıstık ağaçları için çok değerli. Yine kendi park bahçelerimizde ve Tarım Daire Başkanlığımızda kullanıyoruz. Biz buradan da değerli hanımefendimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Büyükşehir Hizmet Binası'nı soruyorlar bazen. Ya başkanım bunu ne yaptınız? Bunu satın aldık. Bu şehrimizin. Artık Urfa'mızın. on beş katlı bu bina ve altındaki dükkanlardan önemli bir kısmı satın alarak şehrimizin hizmetine sunduk. Kızılkoyun'da bahsedildi. Kızılkoyun şehrimize ayrı bir güzellik kattı. Kızılkoyun gerçekten Urfa'mıza ayrı bir hava ve nefes verdi. Görüyorsunuz. Kızılkoyun Çay Bahçesi. Bu çay bahçelerinde çayımızı iki buçuk T L'ye veriyoruz. Ve halkımız rahatlıkla gelip oturup eşiyle çocuklarıyla çaylarını içsin istedik. Bu bir kısmı Kızıl, Kızılay'ın tamamlanmamış hali önceki, sonra da tamamlanmış hali. Fabrikalarımız altı tane, beş tane fabrikamızı açtık. Bir tanesini de halk ekmeğine dönüştürdük. Şanlıurfa Bilim Merkezi aşağıda görüldüğü hal, durum bir ay sonra sanırım artık bitmiş olacak. Yine Abide'yi açtık Urfa'ya ve oradaki güzergahtaki efendim araç sahiplerimize çok önemli bir zaman kazandırdık. Kuzeyşehir Konut Projemiz, altyapı çalışmalarımız devam ediyor. O S B'nin su sorununu çözüyoruz. O S B'nin su sorununu çözmek demek şu, efendim O S B'nin su sorunu yeni yeni yatırımlar, istihdamlar demektir. Halk ekmek fabrikasında sona gelindi. Efendim hobi bahçeleri insanlarımızı oldukça mutlu etti. altmış beş yaş üstü insanlarımızın çok rahatlıkla gidip dolaştığı bir mekan ve orada komşuluklar oluştu, mutluluklar oluştu. Diyarbakır-Mardin çevre yolunu trafiğe açtık. beş altı dakikada veya en çok yedi dakikada Diyarbakır, Mardin ve Mardin-Diyarbakır güzergahından ana aksa insanlarımız, sürücülerimiz gelebiliyor. Akçakale yolunda beş adet yapının kamulaştırması ve yıkımını gerçekleştirdik. Özdiker Pasajı'nda kamulaştırma çalışmalarımız devam ediyor. Bir kısımda yıkım yaptık, devam edeceğiz. Özdiker proje çalışması buradan gösteriyoruz. Kültür turizm yolunda dört yüz yetmiş altı yapının kamulaştırması tamamlandı. Osmanlı Mahallesi'nde yüz kırk sekiz yapının kamulaştırması tamamlandı. Asfalt çalışması herhalde sona gelindi. Bu eski resim. Asya Mahallesi kırk dokuz yapı kamulaştırdık. Asfalt çalışması ve refüj çalışmaları, kaldırım çalışmaları bitti. Ben onu takip ediyorum. Süleymaniye Salih Özcan Bulvarı arası bağlantı yolunu açmak amacıyla yüz elli yapıdan yüz bir adeti kamulaştırdık. Yıkım çalışmaları ve kamulaştırma devam ediyor. Bozova, Çantak, Bulgul evlerde çalışmalar tamamlandı. Hayvan borsası hizmete açtık. Siverek Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi tamamlandı. beş adet üst geçidin yapımı tamamlandı. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun.